Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 9 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. 9-15 Eylül haftası. Evet, yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bugün kartlar ayrılmakta zorlanıyor. Bir şeyi bitirmekte mi zorlanıyorsunuz sevgili izleyicilerim? Kartlar açılmıyor. Evet, kartlarınızı şimdi seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Siz de bu şekilde niyet edin, olur mu? Umarım almak istediğiniz mesajları alırsınız. Şu da gelmek istemişti ama 10 tane seçtiğim için almayacağım. Evet, bir kılıç onlumuz çıkmış. Çok güzel. Yine kılıç altılısı. Ne oluyoruz? Kılıçlarla başladık. Canınız mı yanıyor? Ay kartı, denge kartı. Yine bir kılıç kralı. <laughs> Kılıç kraliçesi. Bir şeye galiba çok canınız sıkılıyor ve çok canınız yanıyor gözüküyor. Para altılısı, kupa ikilisi, aşıklar kartı ve kupası. Ama sonucuna bakacağız inşallah. Bir canınızın yandığı bir şey var. Ya bir şeye çok canınız yanıyor, çok canınız sıkılıyor. Ya da böyle aşırı derecede çok düşündüğünüz bir hafta sanki bu hafta. Evet, o kadar böyle zihin çalıştırıyorsunuz ki bu hafta bir işin içinden çıkmam gerekiyor. Yani o kadar bekledim ki yoruldum. Burada bir şeylere yorulmuşsunuz. Öldüm, bittim. Yani yeter. Yerlerdeyim artık. Canım yanıyor. Bir şeylere artık gitmem lazım. Bir şeyleri yapmam lazım. Bir şeyleri yoluna koymam lazım. Çok canım sıkılıyor ve de korkularım var. Endişelerim var. Önümü göremiyorum. Yani ne olacağını bilemiyorum. Artık kafamı alıp başımı alıp gidesim var dediğiniz bir hikayedesiniz bu hafta.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Yani böyle öldüm, bittim, bunaldım, daraldım, önümü göremiyorum, gözüm bir şey görmüyor. Her şey puslu, her şey sisli, bir türlü işler yoluna giremiyor diye o daraldığınız, çatladığınız an var ya, orası bir nokta, bir çizgiymiş. Orada bir kendinize bir sakin olup bir dengeye aldığınız zaman bakın denge kartı, işleriniz yoluna girecek. Buradaki bu müjdeyi vermek istiyorum size. Hani bir durum vardır ya, insanın çatlama noktası. O çatlama noktası bir sınır galiba. Hani herkesin başına gelmiştir. Başına gelen varsa altı yorumlarda yazabilir. Orası bir yeni bir doğuş sevgili izleyicilerim. Böyle artık boğulduğunuz, çatladığınız bir yerden sonra ya deliriyoruz galiba, <laughs> bilmiyorum, bir şeyler oluyor. Ya da neyin nesiyse hayata daha bir değişik bakabiliyoruz. Daha bir değişik gözle ya da daha bir değişik düşünce yapısına sahip oluyoruz. Hani dibinde dibini gördüm artık ne olabilir ki diye belki cumburlop dalıyoruz bir şeylere. İşte burada kendimizi dengeye aldığımız zaman, biraz da ben dediğimiz zaman biraz bencil olmamız gerekiyor bu hafta galiba. İşleri yoluna koymamız için kimseyi dinlemek değil de kendi içimi dinlemek, kendi zihnimi, kendi benliğimi dinlemek işe yarayacak. Bunu söyleyebilirim. Buradaki kilit nokta ben demek olacak. Bir şeyleri toparlayın sevgili izleyicilerim. Başkaları için yaşamayın bu hafta. Belki bu zamana kadar birileri için bir şeyler yaptınız. Arkanızdan bıçaklandınız, sırtınızdan bıçaklandınız, dedikoduları duydunuz. Bu da sizi yıkmış olabilir. Belki en sevdiğiniz, en yakınlarınız tarafından böyle arkanızdan iş çevrildi. Yani sizi böyle bir darbe üstüne darbe yediğiniz gözüküyor. Belki hem maddi durum, hem manevi durum, hem aşkta, hem ilişkide, yani birliktelikte bir şeylerde böyle çok fazla üst üste darbe yediğiniz bir dönem olmuş. Burada çok şükür hayatınızı bir düzene koyduğunuz gözüküyor. Hani artık ne olabilir ki diyorsunuz. Bana kim, yani ne koyar ki artık bu saatten sonra dediğiniz bir şeyde doğruluyorsunuz. Bir kendinize geliyorsunuz, bir silkeleniyorsunuz. O aldığınız net kararlar var ya, bir net karar alacaksınız bu hafta. Bakın Kılıç Kralı'yla yeter artık diyorsunuz bir şeylerde. Ben diyorsunuz yeter. Hak ettiğim muameleyi istiyorum. Ben hak ettiğim değeri görmek istiyorum. Benim şartlarım, benim koşullarımı gözeteceğim bundan sonra. Ben ne istiyorum onu istiyorum. Bu hafta benim istediğim gibi olacak. Yeter. Yani bu zamana kadar çektiğim acıların yeter dediğiniz bir şeyde kendinizi toparlayıp alma verme dengesini koruyorsunuzdur. Belki de, belki de bir yaşantınızı, hikayenizi düzene koyacaksınızdır. Çünkü burada bir denge var, bir düzen var. Ben diyorsunuz ve o dengesizliği ortadan kaldırdığınız gözüküyor. Nasıl kaldırıyorsunuz? Bakın size hep yoksun, hani yoksun eksik görmüşler, yoksun davranmışlar, haksızlık yapmışlar.
İstediğiniz, hak ettiğiniz muameleyi gösterememişler ama bundan sonra ben dedikten sonra size ne hak ediyorsanız o şekilde muamele göreceksiniz gözüküyor. Bakın alma verme dengesini koruyup ve size daha sevgi dolu yaklaşacakları, daha hakkınız olan ilişkiyi, istediğiniz bir ilişki, hani ben böyle bir ilişki istiyorum diyorsunuz ya, o ilişkiyi verecekler. Dengesizlik bitiyor. Görmezden gelmeler bitiyor. Bir şeylerde belki bu görmezden gelmelerdeydi de bakın burada para da var. Para altılısı. Belki maaş konusunda hak ettiğim maaşı istiyorum diyorsunuzdur da görmezden geliniyordur. Belki hak ettiğiniz maaşı vereceklerdir. Hani ben bu kadar maaşa çalışamam diyorsanız bir haksızlık vardır ortada. İşte burada bir şeyler alma verme dengesi korunacak gözüküyor. Güzel bir konuşma, güzel bir anlaşma, duygularınızın tatmin olacağı, mutlu olacağınız bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Bu konuşmadan sonra hayata daha aşkla yaklaşacağınız. Bakın aşıklar kartı çıktı. Daha pozitif yaklaşacaksınız. Daha bir mutlu olacaksınız. Bir de bakın kupa asa çıkmış. İlahi bir sistemin sizin hayatınıza el değmesi, hayatınıza çeki düzen vermesi, o istediğiniz muamele siz kendini değerinizi bildiğiniz zaman size verileceği gözüküyor. Hem de evren tarafından desteklendiğiniz gözüküyor. Bir şeylere daha da aşkla, hem kupa ikilisi hem aşıklar kartı. Hayata sevginiz, bakış açınız, işlerinizin yoluna girmesi, alma verme dengesinin korunacağı, bir şeylerin hani düzenleneceği gözüküyor burada sevgili izleyicilerim. Burada dışarıdan bir ses geliyor. Bir durdurayım. Sanırım bir konuşma gerçekleştiriyor. Benim sesimle karışıp da rahatsız olmayın. Tekrar geleceğim. Tamam mı? Bekleyin. Evet, tekrar merhaba sevgili akrepler. Evet, nerede kalmıştık? Burada güzel bir ikili anlaşma var. Ya iş anlaşması ya da gönül anlaşması. Güzel bir birliktelik veya güzel bir ortaklık, güzel bir iş anlaşması sizi bekliyor. Evrenin desteğiyle demiştim. Tekrardan hatırlatmak istedim. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Yine denge kartı çıktı size, fark ettiyseniz. Bir de şunu alacağım. Bağışlamak. Denge kartı, bağışlamak ve bir tane de buradan seçelim. Şunu almak istiyorum. Düşünmek. Evet sevgili akrepler. İki tane denge kartı çıktı. Zihninizin demek ki bir şeylerde ayarları bozulmuş, bir dengeye ihtiyacı var gibi gözüküyor. Zaten açar açmaz o kılıçları görünce zihninizin çok çalıştığı gözüküyordu. Aşırı yoğun bir zihin çalışması.
Burada sinir sistemlerinize de dikkat edin, olur mu? Çok böyle germekten, aşırı düşünmekten kendinizi böyle bir sinir sistemleri hastalığına sahip olabilirsiniz. Allah korusun, dikkat edin, olur mu? Bakın bilinçaltınızda bile kendini dengeye al diyor. Böyle ruhsal dengeye ihtiyacınız var. Ruhunuzu dengeleyin. Bağışlamak, bir şeyleri bağışlayın. Kendinizi bağışlayın. Ya da hani birini bağışlamak gerekiyorsa bağışlayın. Onu bağışlamamak demek sizi üzüyor. Sürekli düşünmekten ya bağışlanmayı istiyorsunuz ya da birilerinin sizden bağışlanmak istiyor. Burada demek ki bilinçaltınızda sürekli birilerini affetme, birilerini bağışlama ihtiyacı duyuyorsunuz. Gelsin benden özür dilesin, bağışlayın da diyor olabilirsiniz belki ama gerek yok. Ruhlar bunu dinler, ruhlar bunu bilir. Siz affettim deyin. O ruh bilinci birbirleriyle zaten iletişime geçer, merak etmeyin. Eğer böyle çok düşündüğünüz biri varsa, bağışlanmak istiyorsa kalben bağışladım ve bitti deyin, kendinizi dengeleyin. Çünkü aşırı düşünüyorsunuz, bilinçaltınız hep o bağışlanmaya yönelmiş. Eğer ki siz af dilemek istiyorsanız gidin söyleyin, bir konuşun sevgili izleyicilerim, ya da artık bir yolunu bulsanız çok iyi olur. Çünkü biraz dengede, ruhunuz böyle denge istiyor. Dengesini kaybetmiş. Sürekli düşünmekten, sürekli böyle kafa yormaktan buraya bir çalışırsanız çok iyi yaparsınız. Bu hafta demek ki çok yoğun düşünce altındasınız. Aşırı düşünüyorsunuz bir durumu, bir hikayeyi, bir insanı ya da bir işi, bir geliri, bir yatırımı. Belki eğitim hayatınızı, hani okullarda açılacak bu hafta. Bu hafta mı açılıyor? Yok, bir hafta sonra daha var. Onu da düşünüyor olabilirsiniz. Yani her neyse bu düşüncenize bir çare bulmaya çalışırsanız çok iyi olur. Aşırı yoğun düşünüyorsunuz. Zaten hani burada kartın bir tanesi şizofreniye varacak şekilde düşünmek demektir. O yüzden de diyorum çok çok aşırı düşünüyorsunuz. Buna bir çare bulursanız çok iyi olur. Çünkü hani bu sizde sinir sisteminizi aşırı etkileyecektir. Yine affetmek çıktı. Sevgili izleyicilerim, bu hafta bir af dilemek var. Siz kendinizi savurmuşsunuz, savruluyorsunuz bir şeylerden af dilemek, ya aşkınızdan, ya ilişkinizden, ya birlikteliğinizden, ya ortağınızdan. Yani yanınızda sürekli bulunan birisi de olabilir bu. Belki çocuklarınızdan.
Belki de kendi hayallerinizden, kendinizden, kendi ruhunuzdan belki af diliyorsunuz. Burada bir affetmek var. Bakın bağışlanmak, af dilemek. Merak ediyorsunuz bir konuyu. Aklınıza o kadar takılmış ki. Burada bakın aklınıza takılan konu var. Merak ediyorsunuz, düşünüyorsunuz. Bilinçaltınız mahvolmuş durumda. Duygularınız savrulmuş, mahvolmuş durumda. Yani artık bilinçaltınız kendinize dengeye getirmeniz gerektiğini söylüyor zaten. Burada duygularınız da savrulmuş. Bir oraya bir oraya. Yani sizi nereye çekerse oraya gittiğiniz gözüküyor. Yani burada bir affetmek, bir bağışlanmak var. Bakın bağışlayıcı, bağışlayıcı olmak ve hoş görmek. Yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek. Yani burada bir bağışlanmak istiyorsunuz galiba. Ya da sizin birisi bağışlanmak istiyor da acaba bağışlasam mı, bağışlamasam mı? O kadar düşünce içerisindesiniz ki belki bağışlasam ne olur, sonu ne olur? Sürekli aklınızda da bu var. Bağışlamam gerekiyor mu? Burada size bir öneride bulunabilirim. Hani ister o öneriyi alın, ister almayın. Burada biraz yaşam koçluğumu çalıştırmak istiyorum. Hani affedilecek bir şeyse bir şans verin. Çok fazla çıkmış çünkü sevgili izleyicilerim. Burada gerçekten de sizi çok seven, size değer veren birisi var. Bu kartlara bakılacak olursa ve ilahi sistem de bir şeyi destekliyor. Sizi desteklediği için söylüyorum burada. Olmadı bir kağıda yazabilirsiniz. Olumsuz yönlerini veya olumlu yönlerini, size yaptıklarını ve size hani olumlu davranışlarını, olumsuz davranışlarını. Bu şekilde hangisi fazla, hangisi yoğunluk veriyor? Gerçekten de hani ikinci bir şansı hak ediyor mu? Affı, af dilemeyi hak ediyor mu? Ama şurada bir de bir şey var. Affetmek demek sanki gel beni tekrardan böyle ez demek, üz demek değildir. Affedersiniz, bağışlarsınız, aranızdaki iletişim yine biter. Hani mesafeli bir iletişim olur. Bunu da deneyebilirsiniz. Hani bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü kafanız, zihniniz o kadar yoğunlaşmış ki bu duruma. Her neyse bu durum, affettim, bağışladım deyip salabilirsiniz yani. İlla ki hayatınızı almak zorunda değilsiniz. Görüşmek istemiyorsanız da yine görüşmeyebilirsiniz. Vicdan azabınızdan hani içinizdeki vicdan rahatlamış olur en azından. Yine de görüşmek isterseniz de tabii ki görüşebilirsiniz. Ama burada bir bağışlanmak var. Ya siz bağışlanmak istiyorsunuz ya da karşınızdaki birileri bağışlanmak istiyor. Buraya bir çalışın olur mu sevgili izleyicilerim?
Evet, hak etmeyen kişileri de artık siz kendiniz bilirsiniz. Hani herkesin hayatı farklı farklı. Burada bağışlanmaya layık değilse bile bağışlayıp da rahatlayabilirsiniz. Bilinçaltınız en azından rahatlar. O kişinin sizin rahatsız etmesi azalır. Orada belki acı çeken birisi vardır da pişman olmuş birisidir. Sürekli aklında siz varsınızdır. Af diliyordur gizli gizli. O da sizin ruhunuza yansıyordur. Ruhunuz rahatsız oluyordur. Bu şekilde de en azından ruhunuzu rahatlatmış olursunuz af dilemekle. Tamam, seni affediyorum. Allah'a havale ediyorum. O en iyisini bilir ya da neye inanıyorsanız bilmiyorum. Belki de sadece af diliyorum kendi rahatlığım için de diyebilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, iş, meslek, kariyer kartlarımıza geldiğimizde hayalci, su ikilisi ve toprak yedilisi çıkmış. Hayalci diyor ki inançta bir sıçrama, hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar demiş. Bu hafta iş konusunda beklenmedik fırsatlar elde edebilirsiniz. Bir fırsat yakalayabilirsiniz. Hayallerinizin işine doğru gidebilirsiniz. Hayallediğiniz bir projeye, hayallediğiniz bir iş teklifi alabilirsiniz. Yani böyle çok hayallediğiniz, acemice başlayacağınız bir iş gibi gözüküyor ya da bir teklif gözüküyor. Bunu değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde tabii ki. Böyle birisi gelip de hadi birlikte bir iş yapalım diyebilir. Hadi birlikte senin potansiyelini biliyoruz. Bu şekilde, şu şekilde bir işler yapabiliriz diye bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Burada yapacağınız bir anlaşma, bir sözleşme, bir konuşma, bir imza gözüküyor sevgili izleyicilerim. Güzel bir anlaşma ama bu anlaşma sizin de istediğiniz bir anlaşma gözüküyor. Hayallediğiniz, içinizde olan, sevgiyle beslediğiniz, yani tam istediğim gibi bir iş teklifi geldi dediğiniz bir hafta gözüküyor. Burada diyor ki samimileşen bir ilişki, affedicilik ve bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Belki bu zamana kadar uzlaşamamışsınızdır. Bir anlaşma ya da bir daha önce bir birlikteliğiniz vardır iş anlaşması üzerine. Bir türlü anlaşamamışsınızdır. Şimdi belki size yeni bir teklifle gelebilir, yeni bir anlaşmayla gelebilir. Bu sefer sanki güzel bir başlangıç yapacaksınız gözüküyor. Heyecanlı ve de hiç tatmadığınız bir anlaşmayı yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ama severek, isteyerek, heyecanlı bir şekilde. Toprak yedilisi ise iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Burada belki de bir şeyleri çok endişe ediyorsunuz. Acaba bu iş olur mu, olmaz mı, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye. Burada diyor ki gereksiz endişe ediyorsun. Şu sıralar belki harekette geçici bir duraklama var. Belki durağan giden bir işiniz var. Belki ortalıkta hiçbir iş gibi de gözükmeyebilir.
Ama diyor sen iyi ekilmiş tohumlar diyor. Sen kendini zaten çekirdekten yetiştirdin. Sen de o kabiliyet, o yetenek var. Güzel fırsatları yakalayacaksın. Merak etme. Gereksiz endişe yapıyorsun demiş. Her neyse bu haftaki yapacağınız iş anlaşması veya görüşmesi güzel bir şeye başlayacaksınız gözüküyor ama duygularınızın da istediği bir işe başlayacaksınız. O yüzden gereksiz endişe yapmayın. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız demeyin. Deneyin sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri güzel bir fırsat. Bu haftanın enerjileri çok güzel. Bir şeyler yolunuz açık gözüküyor. Hani bu haftanın bütün burçlar için tabii ki yollarınız açık sevgili izleyicilerim. O yüzden bir fırsat verebilirsiniz bu işinize. Zaten hayallerinizin işiymiş. Endişelerinizden uzak durursanız güzel bir anlaşma sizi bekliyor diyebilirim. Tabii ki iyi ekilmiş tohumlar diyor. Hani kendinizi geliştirdiğiniz alanda bir teklif gelirse tabii ki değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır diyorum ve o güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun sevgili akrepler.